Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlarda Gedson Fernandes gelişmesi var. Adalı'dan Necip Uysal ve Gedson Fernandes için kontrat açıklaması geldi. Beşiktaş Başkanı Adalı yeni transferler Keny Arroyo ve Ricardo için düzenlenen imza töreni sonrasında basın mensuplarına açıklama yaptı. Adalı Necip Uysal ve Gedson'un kontratları hakkında da konuştu. Başkan Adalı Necip Uysal ile kontrat uzatacaklarını açıkladı. Adalı aynı zamanda Gedson'un satılmayacağını ve bonservisinin tamamını almak için Benfica ile görüşeceklerini bildirdi. Necip ile kontrat uzatacağız. İlk kontratını ben yapmıştım. Son mukavelesi de bana nasip oldu. Gedson Fernandes'i satmıyoruz. Kontratını uzatmak istiyoruz. Bonservisinin tamamı için Benfica ile görüşüyoruz dedi. Portekizli orta saha için Benfica ile bonservisinin tamamını almak adına görüşmeler yapacaklarını bildiren Adalı oyuncunun uzun vadede Beşiktaş'ın önemli bir parçası olacağını bildirdi. Son haftalarda Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin ilgisini çektiği iddia edilen Gedson'un geleceğiyle ilgili spekülasyonlara net bir yanıt veren Adalı, yıldız futbolcunun takımda kalacağını ve kontratını uzatmak istediklerini ifade etti. Rusya takımlarından Spartak Moskova'nın Beşiktaş forması giyen 26 yaşındaki orta saha Gedson'u kadrosuna katmak için görüşmeler yaptığı iddia edilmişti. Rus basından Sport Express'in haberine göre Beşiktaş'ın orta saha oyuncusu Gedson Fernandes'in Spartak Moskova ile kontrat imzalamaya yakın olduğu da iddialar arasındaydı. Rusya'da transfer penceresi 20 Şubat'a kadar açık. Önümüzdeki günlerde bu transferle ilgili somut gelişme yaşanması bekleniyordu. Beşiktaş 2022 yılında 6 milyon euro karşılığında renklerine bağladığı Gedson Fernandes'in bonservisinin yarısını önceki kulübü Benfica'ya vermek zorunda. Portekizli oyuncunun satışından elde edilecek bonservisin yarısı Benfica'ya gidecek. 2022 yılından bu yana Beşiktaş forması giyen Fernandes bu sezon 33 maçta 8 gol 2 asist yaptı. Kariyerinde daha önce Tottenham, Galatasaray ve Benfica'da oynayan orta saha oyuncusu Benfica ile Portekiz Ligi şampiyonluğu, Süper Kupa zaferi yaşamıştı. Siyah beyazlar önce Benfica ile yeni bir anlaşma yapacak ve %50'yi uygun şartlarda alıp maksimum kar elde etmek istiyor. Güncel değeri 17 milyon euro olarak gösterilen 26 yaşındaki orta saha oyuncusunun Beşiktaş ile 2027 yılına kadar kontratı var.